Şeref Oğuz, alkışlama, sıfırlama. Ana muhalefet partisi C H P'nin seçim beyannamesi, kendi ifadeleriyle iki temel üzerine şekillenmiş. Siyasi kısım alkışlama, ekonomik kısımda sıfırlama üzerine. C I A'in yumuşak darbe teorisyeni Gene Sharp'ın ülkeleri istikrarsızlaştırma yöntemlerinden alınmış alkışlama. AK Parti nefreti üzerine kurulmuş. Ama benim üzerinde duracağım konu sıfırlama yaklaşımı. Bu tanımı on yedi Aralık operasyonundan devşirmişler ve ekonomide makroekonomik istikrarı sıfırlamaya yönelik eylemlerle doldurmuşlar. Makroekonomik istikrar, AK Parti'nin Yeni Türkiye Sözleşmesi iki bin on üç adlı seçim beyannamesindeki ekonomiye dair iki temel dinamikten biridir ve AK Parti'nin güçlendirerek korumak dediği yerde C H P popülist vaatlerle bunu adeta sıfırlamayı hedeflemiştir. Ekonomik vaatlere bakıyoruz. Bizzat Kılıçdaroğlu'nun ifadesiyle aile sigortasıyla fert başına yedi yüz yirmi lira, taşeronların tamamının kadrolaştırılması, asgari ücretin bin beş yüz liraya çıkarılıp vergi dışı bırakılması, köylü mazotunun bir buçuk liraya indirilmesi, kredi kartı faizlerinin yüzde sekseninin silinmesi gibi. Yetmiyor, ilk yüz günde emekliye dini bayramlarda iki ikramiyeden esnafa sıfır faizli krediye dek her biri devasa kaynak gerektiren vaatleri ard arda sıralıyor, bunun da adını sıfırlama koyarak yaşanacak bir Türkiye için sloganını geliştiriyor. Aklıma yasakların kalkmasıyla politikaya geri dönen Demirel'in bin dokuz yüz doksan bir seçimlerindeki ekonomik vaatleri geldi. O dönemde rahmetli Özal'ın partisi ANAP, dışı açık büyümeyle ekonomiyi başka bir noktaya taşımış ve ülkemiz yükselen yıldız itibarına çıkarılmıştı. Demirel, ANAP'ın seçmene ne vaat ettiğine bakmaksızın ne veriyorlarsa beş fazlası sloganını kullanmış, çılgın taban fiyatlardan emeklilik yaşı indirmeye, esnafın prim borcunu sıfırlamaya dek pek çok alanda hükümetin kazanımlarını sıfırlamıştı. Tahribatın bedelini bugün dahi ödediğimiz bu sıfırlamayı şimdi C H P'nin ekonomik vaatlerinde görüyorum. Bütçe dengesini, makroekonomik istikrarı, kredi itibarını, mali disiplini sıfırlama. Son on iki yılda kazandıklarımızı seçim uğruna har vurup harman savurma. Geriye enflasyon, kriz, borçlanma kalacak olmasına aldırmaksızın, tıpkı kayıp yıllar bin dokuz yüz doksanların temelini atan Demirel gibi. Şeref Oğuz, Sabah.